Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Letgo'da hesap inceleme altında sorunu nedir ve bu sorundan nasıl kurtulabilirim sizlere detaylı olarak aktarmaya çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Letgo Müşteri Hizmetleri Departmanı sizlerden gelen sorulara çok hızlı bir şekilde geri dönüş yapmaktadırlar. Hesabınız inceleme altına alındı uyarısı aldığınız anda info@letgo.com adresine sorununuzu anlatacak e-mail gönderimi ardından 24 saat içerisinde size geri dönüş yapılarak hesabınız tekrar aktif edilecektir. Burada dikkat etmeniz gereken nokta yaptığınız işlemi net olarak anlatmanızdır. Eğer kurallara aykırı illegal durumlar söz konusu değilse hesabınız açılacaktır. Dediğimiz gibi Letgo'ya mail atmanız gerekmekte. Ya da Letgo uygulamasını silip yeniden yükleyerek yeni bir hesap açarak bu hatadan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.